Saçların ıslanır, ellerin bana bağlanır, utanır söylemez, diz çöküp sana yalvarır, dudakların bana nasıl da yakınken öyle. Bu rüyadan biri beni uyandırır, saatler geçmiyor, bu rüzgar artık esmiyor, bana senden kalan hatıralar da yetmiyor, ellerim üşüyor, fotoğraflar konuşmuyor, bu zalim dünyada hiçbir şey beni ısıtmıyor. Bir sahne kurmuşum, Kadıköy'de buluşmuşum, seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum, verdiğim sözleri birer birer unutmuşum. Üzgünüm sevgilim, düşlerimle savrulmuşum, bu da bu karları nasıl taşır anlamadım. Ben bir kez vuruldum, bir daha hiç kalkamadım, sevmeyi denedim, afalladım afalladım, denedim olmadı, hiç kimseye inanmadım. La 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 la. Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak olursan ben şimdi uzaklardayım. Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından bugün. Bugün de sonbahardayım, soracak olursan ben şimdi uzaklardayım. Ben sana gel dedim, içimde kaybolan papatyalardı gözlerim. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi. Ben sana gel dedim, içimde kaybolan papatyalardı gözlerim. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ben sana gel dedim, içimde kaybolan papatyalardı gözlerin. Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi.
Böylesini tahmin etmemiştim. Kafamda iki kişi hep çeliştim. Yardımına gerek yok oldu işte. Sanırım duygusuz bir canavara dönüştüm. Kovaladığım kadar kaçmamışsındır. Sıkıştığım köşede kalmamıştım hiç. Belki dilimdeki zehir yanıltmıştır. Ama tamiri var ki kalktım işte. Kanadından bir tüy koptu düştü. Kaç hatıra sende kaldı yarısı pişmanlık. Kadere inanmayı başlarda seçmemiştik ki. Anladım gerçeğe vedaya etmişsin. Yine de kal benimle kaçma. Korkularım var evet, duymadın da. İzlerim güneşi doğana kadar. Batırdım onu evet, gözümü ayırmadan. Görünce akan terler avuçlarımdan. Kayarken izledim şehri parmak uçlarımda. Bir serseri gibisin hala bağlı pabuçlarınla. Yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan biri. Görünce akan terler avuçlarımdan. Kayarken izledim şehri parmak uçlarımda. Bir serseri gibiyim hala bağlı pabuçlarımla. Yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan biri. Biri. Suçlarımdan biri. Biri. Suçlarımdan biri. Biri. Suçlarımdan biri. Biri. Suçlarımdan. Verdim talimatlar, sevgi yoktu asla. Bu yüzden kalbim kırık böyle düşünceler asla. Ağzından çıktı her bir mermi boşalttım silahlar. Işığım kendimden de onlar hala simsiyahlar. Fark ettim.